Evet, şimdi bir yere geldik.
Arkadaşlar tam e, üç ülkenin kesiştiği bir noktadayız. Bir tarafımız, sol tarafımız Irak, sağ karşımız Suriye. Yani neredeyiz? Nusaybin'deyiz. Nusaybin. Evet, e, zamanında çok tehlikeli bir noktaydı. Çoğunuz biliyor zaten. E, bu yoldan çoğu cesaret edemezdi, gelemezdi. Mardin, Nusaybin arası şöyle bir yol var. Kestirme bir yol. Biz oradan geldik. Çok şükür artık öyle bir şey yok. E, Nusaybin'i de sizle birlikte gezeceğiz. Zamanında gezilecek bir nokta değildi. Tehlikeli bir noktaydı. Şimdi Nusaybin'deyiz.
Ara gaz bir ara gaz.
Sol çapraz biraz ilerisi Irak sınırı, sağ çapraz Suriye sınırı. Evet, Nusaybin'deyiz. Nusaybin'in arka tarafından şehrin merkezine girecektik. Meşhur bir yer varmış burada. Mor Yakup Kilisesi. Şurası. Taziye nedeniyle kapalıyız diyor, giremedik.
Giremedik o yüzden.
Burada Mezopotamya'ya dayanan dördüncü yüzyılda yapılan bir kiliseymiş. E, hatta bu kilisenin altında dipte işte girebilseydik çok güzel olacaktı. Mor Yakup'un mezarı varmış. Ama giremedik. Adamların taziyesi varmış. Onun hemen yanında da Zeynel Abidin Camisi var. Şurası. Nusaybin'de böyle bir yer. Gerçekten ee, toparlanmış bir şehir. Güzel olmuş.
Yani eskiye göre, anlatılanlara göre, hani duyduklarımıza göre çok gelişmiş şu an.
Evet.
Kafeler var yani, ne bileyim.
Çok şey var ya. Çoğu, çok markalar var.
Çok yemek yerleri var, markalar var.
Evet evet, bayağı geliştirmiş. Eski, evet eski tarihçesi biraz sıkıntılı.
Yeni yapılan binalar var.
Çok acı çekmiş bir şehir ama toparlanmış. Çok güzel. Hemen Zeynel Abidin Camisi'nin içine girelim.
Şöyle dışında güzel bir park alanı. Şurada Nusaybin yazısı var. Cami de burası.
Ha, ne oldu?
Hemen buldu. Hemen her yerde buluyor ya, her yer.
Sen çok miniksin ya.
Bak bir tane daha var.
Gel kardeşinin yanına gel. Oy oy oy. Ha, annesi de mi orada? Sen çok tatlısın ya.
İşte. Evet, caminin arka tarafından bir mezarlık var. Mezarlığın arasından yol yapmışlar. Oradan geçiyorsun. Sol tarafımız kilisenin diğer cephesi. Bu arada burada da bir şey öğrenmiş olduk. Eski Nusaybin okuluymuş burası. Şu yıkılan alan. Çok eski. Şu kilisenin de arka tarafı. Şöyle mezarlığın içinden mecburen geçtik.
Çok sıcak.
Arkadaşlar şu an evet şu an tam Suriye sınırındayız. Karşısı Al-Kaşmi, değil mi?
Evet.
Al-Kaşmi şehri Suriye'nin. Şu görmüş olduğunuz karşılar komple Suriye. Şu an tam sınırdayız. Türk bayrağımız. Bu da bizim askerlerimizin olduğu sınır kapısı. Buradan şimdi Nusaybin'in içine doğru gireceğiz.
Evet, şu an sınırdayız. Çok değişik bir duygu. Bir taraf Suriye, bir taraf Irak, biz tam ortasındayız. Buradan devam ediyoruz. İleriye doğru da Irak. Görüyorsunuz şu karşısı.
Buralar Nusaybin'in tam sınırındaki yerler, yerleşim yerleri. Çoğu yer zaten yeni yapılıyor. Zamanında biliyorsunuz eskide çok sıkıntılar yaşamış yerler, yıkılmış yerler tekrardan restore ediliyor, yapılıyor.
Evet, şehir merkezine doğru gidiyorum.
Ve bir şey göstereceğim. Ekranda gözüküyor mu bilmiyorum. Navigasyon çalışmıyor.
Evet, niye ki?
Sınır kapısı, sınırdayız. Büyük ihtimal o yüzden sinyaller falan kesiliyor.
Evet.
Ben hatta drone düşünmüştüm ve drone'u burada imkansız kaldırmamız.
Ya Irak'tan ya Suriye'den direkt vururlar drone'u.
<laughs> Evet, böyle bir yerde durduk. Hoşumuza gitti.
Kültür eviymiş.
Kültür evi neymiş? Ee, Mitani.
Mita Miteni.
Dur bakayım tekrardan. Evet, Mitani. Mitani Kültür Evi'ymiş burası. Şu arkamızdaki yer.
Ne oluyormuş burada? Tiyatrolar, konserler.
Evet, tiyatro falan, konser, her türlü organizasyon. O tarz şeyler burada oluyor. Biz şey zannettik böyle. Böyle bir dışarıdan duruyordu ki konsolosluk gibi böyle bir acayip. Geldik, kültür merkeziymiş. Buraya da görün istedik. Evet, Nusaybin'in içi sol taraf. Yani sadece kendi şahsi evler falan var. Çok da girmedik. Şöyle çevreden dolanıyoruz. Evet, bahsettiğim gibi arkadaşlar ee, hep böyle yeni yeni binalar var artık. Şehir baya baya toparlanmış artık. Bakın daha camlar bile sıfır. Daha yeni yapılmış. Taşınmamışlar da var. Yeni taşınanlar da var. Böyle tatlı, en fazla dört katlı, üç katlı yerler. Hepsi yeni yapı. Tam sınırda. Nusaybin böyle bir yer.
Biz böyle yüzeysel geçtik mecburen. Çünkü hani motoru durdurup da böyle yürüme mesafesinde gezilecek hiçbir yer yok. Hep böyle evler var. Başka da bir şey yok. Uzak mesafelerde tarihi yerleri var. Oralar için de şu an vaktimiz sınırlı. Evet bakın. Tamamen yeni bir şehir olmuş. Molla Osman Camii. İlerisi yeni yapılar. Evet, şöyle bir deresi var. Şehrin hemen içinden geçiyor. Yeni yapılan yerler sınıra sıfır olan yerler. Biraz daha içeri girdiği zaman da normal binalar karşılıyor. Evet, pazar alanı var sol tarafta. Ve devasa kasisler var. <laughs> Evet, şöyle de bir yapı. Sol pazar alanı. Evet, baya baya büyük bir şehir. Bitmiyor. Nusaybin. Ama gördüğünüz üzere hep bina, ev, başka hiçbir şey yok. O yüzden hani biz de durmadık. Sadece şöyle gördüğüm değişik yerlerde kayıt açıyorum. Bura böyle.